İyi şükürler olsun, hoş bulduk.
Sağ olun, Allah razı olsun. Halim hoş geldin. Geçmiş olsun. Gel.
Halim ne oldu?
Maşallah, maşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İyi şükürler olsun elhamdülillah. Sizler nasılsınız? Şükür, iyidir.
Gel aşkım. Dur gitme gitme, kaybolma. Dur dur gel.
Abi oğlum.
Gel
Biraz şey yapsın. Ayakları arkasına.
Ali.
Bilmiyorum. Ben bir an önce gidelim diye.
Elimi bırakma.
Şöyle bir çay bir al.
Gel gel. Gel gel. Bak Ali geldi aşkım gel.
Kardeşim öncelikle geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Ee, nerede görev yapıyordun?
Diyarbakır Hani. İlçe Jandarma Karakolu'nda.
Nasıl oldu olay?
Olay on bir Nisan Pazartesi günü oldu. Gece on biri geçiyordu. Anons geldi. Yani Nizamiye boşaltın, araç geliyor diye. Hepimiz silahları aldık. Çelik yelekleri falan üstümüze giydik. Karakola doğru koşmaya başladık. üç saniye sonra patlattılar. Patlatınca olan etkisiyle ben ve komutanlar yere yığıldı. Ondan sonra iki dakikalık bir çatışma oldu. Yani karakolu falan taradılar. Ambulansları gelmesin diye taradılar. iki dakika, on dakika sonra da polisler geldi. O anda çatışma bitmişti zaten. Ondan sonra Diyarbakır Devlet Hastanesi'ne, oradan da uçaktan Ankara GATA Hastanesi'ne sevkim gerçekleşti.
E, tedavi süreci ne kadar sürdü?
Bir, bir hafta yoğun bakımda yattım. Genel cerrahi yoğun bakımda. Ondan sonra üroloji kliniğine aldılar. Bir aydan belli, yani otuz beş günden belli Ankara Gatar Hastanesi'ne yatıyorum.
E, rahatsızlıklar nerelerde oldu?
Böbrekten şarapnel parçası girmişti. Kalça kemiğine saplandı. Onu iki hafta sonra böbreğin düzelmesini beklediler. Ondan sonra iki hafta sonra da ameliyata alıp şarapnel parçasını aldılar.
Seninle beraber kaç asker orada yaralandı, kaç şehidimiz vardı?
İki tane şehit vardı. on bir tane ağır yaralı vardı. on birimiz de Gata'ya geldik. Onların sekizi taburcu oldu. üç kişi de tekrar Ankara Gata Hastanesi'ne yatıyor. Ben de çıktım. İki, şu an iki kişi kaldılar. Onların da durumu gayet iyi.
E, hava değişim süresi ne kadar?
Bir ay hava değişimi verdiler.
Hı hı.
Bir ay sonra tekrar kontrole gideceğim. Oradan tekrar film çekecekler. Ona göre tekrar rapor verecekler. Ondan sonrasına bakacağız.
Şimdi senin gibi bir sürü Mehmetçiğimiz sınırda vatanını koruyor, hemşerilerimiz de var. Onlara ne söylemek istersin?
Allah bol bol yardımcılar olsun abi. Allah şehit ailelerine Allah sabır versin ailelerine. Gazilere de çok çok geçmiş olsun. Allah o hainlerin o planlarını başlarına yaksın diyorum. Başka bir şey demiyorum.
İnşallah.
Abicim sizin duygularınız nelerdir? Oğlunuz gazi oldu.
Çok şükür.
Rabbim size bağışladı.
Çok şükür. İyi. Allah da bana bağışladı.
Hala ver. İçmiyor musun?
Başka ne diyeyim?
İçiyorsan kalsın.
Ali içiyorum.
Allah bir daha göstermesin inşallah.
Evet.
Ablam sizin duygularınız nelerdir? Oğlunuz zor bir dönem atlattı.
Hamdolsun. Evet, oğlum gazi oldu. Hamdolsun, buna da şükür. Allah oradalara yardım etsin, hastanedelere. Allah bundan başka bir şey göstermesin gözümüze.
Amin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.